Bugün bilimin bazen en sihirli anların arkasında bile nasıl gizlendiğini konuşacağız. Ve o anlardan biri hepimizin ya yaşadığı ya da şahit olduğu o evrensel andır. Bir çocuk parkta koşarken düşer, dizini kanatır. Dünyanın sonu gelmiş gibi avaz avaz ağlarken annesi gelir, o kanayan dize şefkatli, sihirli bir öpücük kondurur ve fısıldar, geçecek. Ve birkaç saniye sonra ağlama, sanki bir sihir gerçekleşmiş gibi mucizevi bir şekilde durur. Peki, bu sadece bir psikolojik rahatlama mıdır? Yoksa annenin öpücüğü çocuğun beyninde gerçekten de kimyasal bir ağrı kesici mi üretiyor? Bugün o sihirli öpücüğün ardındaki şaşırtıcı bilimi, yani endorfin seviyesinin artışını ve onun görünmeyen iki sihirli ortağını daha konuşacağız. Peki, o masum öpücüğün içine bu kadar büyük bir iyileştirme gücünü sığdıran görünmez biyolojik kokteylin içinde ne var? Bilim bize en az 3 farklı sihirli bileşen olduğunu söylüyor. Birinci sır plasebo etkisidir. Ama ne yazık ki plasebo boş bir ilaç gibi düşünülür. Oysaki bu beynin kendi eczanesidir. Çocuğunuz sizin öpücüğünüzün onu iyileştireceğine inandığı anda beyni endorfin adını verdiğimiz kendi doğal ağrı kesicisini üretme emri verir. fMRI gibi modern beyin görüntüleme teknolojileri bize bir insanın iyileşeceğine inandığı anda beyninin mantık ve beklenti merkezi olan prefrontal korteksinin harekete geçtiğini gösteriyor. Ve bu merkez beyin sapına ağrı kesici üret emrini gönderiyor. Ve beyin bu emre kendi doğal morfinlerini yani endorfinleri salgılayarak cevap veriyor. Evet, yanlış duymadınız, morfin. Endorfinler kimyasal olarak morfine çok benzer ve beynin o ağrı reseptörlerine bağlanarak acı hissini fiziksel olarak gerçekten de azaltırlar. Yani o öpücük sadece bir umut vermiyor. O, beynin ilaç üreten fabrikasının start düğmesine basıyor. İkinci sır, oksitosin salınımı yani sevgi hormonu. Sizin o şefkatli dokunuşunuz, o sıcak öpücüğünüz sadece manevi bir destek değildir. O, hem sizin hem de onun beyninde güven ve bağlanma hissini yaratan oksitosin salgısını adeta bir şelale gibi akıtır. Ve oksitosin sadece iyi hissettirmez. O, aynı zamanda stres hormonu olan kortizolü düşürür ve sinir sistemine bir sakinleştirici gibi etki ederek o panik ve ağlama halini hızla yatıştırır. Ve üçüncü, en şaşırtıcı sır, kapı kontrol teorisi. Şöyle düşünün. Acıyan dizden beyne doğru giden tek şeritli bir ağrı yolu var.
Ama aynı zamanda vücudun her yerinden beyne doğru giden çok daha geniş ve hızlı bir dokunma otoyolu da var. Siz çocuğunuzun dizini öptüğünüzde veya ovduğunuzda gönderdiğiniz o dokunma ve basınç sinyalleri o hızlı otoyolu kullanarak beyne ağrı sinyalinden çok daha önce ulaşır. Ve beyin o an o daha güçlü olan dokunma sinyaline odaklanarak ağrı sinyalinin sesini kelimenin tam anlamıyla kısar. Bu bir dikkat dağıtma değil. Bu beynin sinirsel trafiği bilinçli olarak yeniden yönlendirmesidir. Peki, madem bu sihirli güç zaten bizim içimizde, o gücü o en zor anlarda nasıl daha bilinçli ve daha etkili bir şekilde kullanabiliriz? İşte size beyin eczanesinin kapısını her seferinde açmanızı sağlayacak 3 basit anahtar. Birinci anahtar, umut değil, kesinlik dilini kullanın. Çocuğunuz düştüğünde ona "umarım çabuk geçer" gibi şüpheli bir cümle kurmak yerine sakin ve kendinden emin bir sesle "merak etme, birazdan geçecek" deyin. Sizin kendinden emin ses tonunuz onun beynine "evet, bu tedavi işe yarayacak" sinyalini çok daha güçlü bir şekilde gönderir. Bu, plasebonun en önemli yakıtını ateşler, yani beklenti. İkinci anahtar, kendinize özgü, iyileştirici bir ritüel yaratın. Belki bu, o sihirli öpücükten sonra yaraya sadece o anlar için sakladığınız özel bir kahraman yara bandı yapıştırmaktır. Belki de acıyı üfleyip uzaya gönderme oyunudur. Tekrar eden bu ritüeller çocuğun beyninde bu seremoni yapıldığında acı azalır beklentisini bir otoyol gibi kalıcı hale getirir. Üçüncü anahtar, önce acıyı görün, sonra tedaviyi sunun. Ve en önemlisi, çocuğunuz ağlarken ona ağlama, bir şey yok demek yerine önce onun gerçek acısını şefkatle onaylayın. Evet, canının çok yandığını görüyorum. Bu gerçekten çok acıtmış olmalı. Önce onun duygusuna uyumlandığınızda o kendini anlaşılmış hisseder ve kendini anlaşılmış hisseden bir beyin iyileşmeye ve sakinleşmeye çok daha açık hale gelir. Kesinlik dili, iyileştirici ritüeller ve önce acıyı görmek, gördüğünüz gibi bir ebeveynin en büyük süper gücü, çocuğunun beyninin kendi kendini iyileştirme gücünü sadece sevgi ve güvenle harekete geçirebilmektir. O sihirli öpücük aslında sizin şefkatli kalbinizdir. Peki, madem en basit bir diz yarasına bile sadece şefkatimizle ve güvenimizle bu kadar güçlü bir ilaç olabiliyoruz, o zaman çocuklarımızın kalp kırıklıklarına ve hayal kırıklıklarına aynı sihirli dokunuşla nasıl daha iyi bir şifa olabiliriz? Şimdi sizden duymak istiyoruz. Sizin çocuğunuzun canı yandığında kullandığınız size özel bir sihirli ritüeliniz var mı?
Yorumlarda o güzel gelenekleri paylaşarak birbirimize ilham verelim. Peki, çocuğunuzun o sihirli öpücüğe veya o şefkatli dokunuşa neden diğer çocuklardan daha çok ihtiyaç duyuyor olabileceğini, onun doğuştan gelen mizaç özellikleriyle anlamak ister misiniz? İşte bunu kanalımızın en sevilen rehberlerinden biri olan Orkide mi, Kara Hindiba mı başlıklı videomuzda bulabilirsiniz. Unutmayın, her davranışın bir anlamı, her çocuğun ise parlamayı bekleyen bir yıldızı vardır. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, bilgiyle kalın.